Evet dostlar, merhabalar. Selamlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Sıfırdan elli bin kupaya kasacağız kendimizi. Sıfırdan zirveye diye bir şeye başlayacağız. Bakalım. Hemen seri bir şekilde yaşımızı söyleyelim şöyle. Sıfırdan başlıyoruz. Hesabın ismini ne, ne koyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bakalım neler yapacağız bilemiyorum artık. Sizin destekleriniz önemli, çok önemli. Neden? Çünkü siz ne kadar like atarsanız, yorum atarsanız ben de o kadar video çekerim. Sıkıntı yok. Şu robotları şöyle patlatalım. Bunlar zaten kolay iş. Ya o kadar zorlanacağımı düşünmüyorum zaten Brawl Stars oynayan birisi, arada oynayan birisi olarak. Bilemiyorum artık. Bakalım ilk maçımıza geçiyor mu, ne yapıyor? Aynen, direkt bizi bir tek hesaplaşma maçına attı. Botlara karşı Bünyamin falan yazıyor. Okey. Serisinden halledelim şu botları. Hiç kendimizi yormadan. Zınk zınk zınk. Tamam, bu öldü. Hiç şeyde kutuda toplamayacağım. Hızlı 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 hızlı. elli bin kupa, oradan yüz bin kupa falan filan. Sıralamaya girmeyi deneyeceğiz. Bakalım bu hesapla ne kadar sürecek. Şuna bir tane ulti patlatalım, öldürelim aynen. Bakalım ne kadar gelişeceğiz, neler yapabileceğiz. Bu videoya on like, on beş like gelirse ikinci bölüm gelir. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Ya bu devirde böyle içerik çeken insanlar pek bulamazsınız. Yoktur da zaten, bilmiyorum. Fazla Brawl Stars içeriklerine bakmıyorum dediğim gibi. Şöyle on kupamızı aldık. Şimdi ismimizi ne yapalım? İsmimizi ne yapalım? Sıfırdan zirveye mi koysak? Ya da ne yapsak? Ya direkt Maestra yapayım ya. Bir şey diyemedim. Direkt Maestra koydum. Şöyle bize ne diyor? Kupa yoluna girin diyor. Kupa yoluna bir tane animasyon veriyor. Ve evet, çok güzel olmuş bu animasyon, yapmışlar adamlar. Adamlar bayağı bir yapmışlar animasyon. Cidden güzel. Star Park falan temalı. Aa, gelişmiş adamlar yani. <laughs> Önceden böyle değildi tabii ki. E, hızlı bir şekilde bitse bir de. Aynen okey. Bir tane güç puanımızı aldık, iki yüz. iki yüz paramızı da aldık. Seriden bir şeyliği yükselt diyor bize. Şöyle bir üç, dört, beş levele bastık hızlısından. Şunu da bolluk kıtlık. Şunu bulalım. Aynen güzel. E, hızlısından bir maça girelim.
Hızlısından bir maça girelim. Bakalım neler olacak. Ya dediğim gibi bakalım ne kadar sürecek bu seri, kaç bölüm sürer bilemiyorum. Ya umarım sürer ya. Umarım güzel like alırız. Sürer yani, siz like attıkça gider bu. Hemen serisine şöyle Nita'yı da aldık oradan. Bunu da Jackie'yi de aldık. Bir tane burada şunu da alalım. Ya fazla <laughs> Brawl Stars oynamadığım için isimlerini pek bilmiyorum. Jessie o. Unutuyoruz. Şöyle şuradan güç puanlarımızı da alalım. El Primo var bir tane. Maşallah. Ultimizi koyalım. altı bin iki vuruş gitti. Okey, sıkıntı yok. Bakalım bin, bin abonede bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Brawl Pass çekilişi yapmayı planlıyorum. bin abone olduğumda hızlı bir şekilde bin abone olursak çekiliş hemen gelir. Sizlerle böyle bir V S'ler falan da atarız. Şöyle Nita'yı da alalım şuradan. Etkinlikler falan yaparız bir şeyler. Bu arada Discord kanalı açmayı düşünüyorum. Discord kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Alta açıklamaya veya yorumlara kanalın linkini koyarım zaten, şeyi koyarım. Şöyle savaş topunu da açtık. O zaman Nita'yı da bir levele basalım. Şöyle iki level oldu. Okey, dükkana girelim. Dükkandan bir tane freebie diye bir kutu verdi. Açalım şu freebie'yi. dokuz yazdı. Bayağı bir para verdi. Bir yazdı. Akrep Willow verdi ama Akrep Willow'umuz yok. Yani direkt Willow'umuz yok. Bo açılıyormuş bak. Tamam, güzel. Günlük hediye yüz para bingo dedi. Güzel. Brawl Pass'e de girelim serisinden. Steampunk şeyleri var. Kaynak anahtarı dedi. Anladım. Kasadaki ödülleri alabilirsin diyor. Yani bir paraya ne varmış? Bir anahtara iki bin tane. Ha, üçünden birini alabiliyor muyuz? Okey. O zaman altına ihtiyacımız var mı? Altın mı alsak? Neyse, mücevher alalım ya. Mücevher alalım. Mücevher iyidir. Kostüm falan alırız. Tamam, geç. Mega kutu falan veriyor. Bayağı iyi. Eskiden vardı mega kutuyu. Ne yaptılar? Niçin getirdiler bilmiyorum. Şöyle bayağı da bir karakter açacağız daha. Kaç karakter? ikide doksan sekiz diyor. En çok kupayı çekelim şunu. Shelly beş level zaten. altı level yapamıyoruz. Güç puanı yetmiyor. Şöyle bir maç daha girelim hızlısından. Bakalım, güzel. Sıkıntı yok. Güzel. Maestra ismi zirvelerde olacak zaten bizim için. Artık yani ne zaman olur <laughs> bilemiyorum ama bayağı uzun sürecek gibi. Şunu iki, iki vuruşla katlettik Brock'u.
Güzel. Şuradan şeylerini, güç puanlarını alalım. Bir tane Jessie var burada. Jessie'yi katledelim şöyle. Bu ne böyle, Jackie herhalde. Aynen, Jackie öldü. Şimdi bu yorumların altına gelip de ezik falan yazan insanlar olabiliyor. Yani lütfen yazmayın. Hani biz de biliyoruz Brawl Stars oynamasını, oynuyoruz. Seri amaçlı açıyoruz bunu. Şöyle Nita'yı da öldürdük, gene birinci olduk. Hızlısından bir puan kasıyoruz. yüz tane güç puanı verdi. Nita'yı da basalım şöyle hızlısından. beş mi oldu, dört mü oldu, dört oldu. Shelly'den devam. Paramızı da aldık günlük şeyden. Devam. otuz, otuz kupayız. Güzel. Bakalım şöyle bir on beş dakika falan. Birazcık uzun videolar çekeceğim. Bayağı bir uzun olabilir yani, sizin desteğinize göre bir saatlik olabilir. kırk dakikalık olabilir. Yani dediğim gibi duruma göre farklı içeriklerde paylaşmaya çalışacağım bugünlerde hızlısından. bin abone olalım, çekilişlerimizi yapalım. Şuna şöyle vurayım iki tane. Zaten bot bunlar, hiç uğraşmaya gerek yok da. Her neyse. El Primo zınk zınk gitti. Emz var bir tane. Şuna da patlatalım iki tane. Tamam, öldü bu da. Yukarıda bir fight dönüyor. Barley'e bak. <laughs> Barley Jacky'yi almış. Hiçbir şey de yok ki ya. Zorluyor beni. Beni zorluyorsun Barley. Öldün. Sen de öldün. Güzel. Hızlısından kaç kupa olduk? kırk kupa falan olduk. Günlük görevler açıldı. Gizemli gizemli diyor. on savaş kazan diyor. O zaman hızlısından bir on savaş kazanalım. Şuradan gizemli şeyimizi alalım. Bir karakterimizi versin. Ama biz şu anda hesap bağlamayı unuttuk. <laughs> Aynen. Hesap bağlasaydık Barley'e verecekti. Neyse, onu halledeceğim bu maçtan sonra hızlısından. Ya da en son hallederim. El Primo ile Bo var şurada. İkisini daha yatırdım diyecektim. El Primo ölmemiş. El Primo ölmemiş. Shelly. Oo, öldürmeyin beni. Öldürmeyin beni, öldürmeyin. Poco var. Barley. Sıkıntı, canım yok. Ha, şöyle. Şöyle ortaya bir ulti atayım. Ba Poco hala yemedi ultiyi. Evet. Çok güzel öldün. O beni öldürecek güce geldi artık bu botlarda. Evet, gayet iyi. Ems direkt öldü aynen. Çok güzel. Diğer insanlar da bot.
Şimdi onu arayana kadar, onu bulana kadar da ömür geçer. Neredesin oğlum ya? Ha, buradaymış Jack. Gel şöyle gel, hadi öl artık, aynen. Güzel. Bir on kupamızı daha kazandık. Günlük görevler tamam dedik. Gene güç puanı ver. Aynen, çok güzel güç puanı. Shelly'mizi direkt bir altıya bastık. Tatlı oldu. Şuradan hesabı da bir hızlısından bağlayalım. Ha, bunu da buna bağlayalım. Tamam, güzel. Tam burada Barley veriyor. Üçüncü karakterimizi de açtık. Güzel oldu. Bir tane de büyücü Barley var. Okey, şanslı gün diyor bak. Günlük görevlerimizi açtık dediğimiz gibi. on dakika olmuş. Şöyle bir on beş yirmi dakika falan olur gibi. Bilemedim şimdi. Hmm. Son kutuya kadar hızlısından alalım. Sonra videoyu kapatalım. Fazla da uzun olmasın. Siz de yorulmayın, <laughs> ben de yorulmayayım. Dediğim gibi on beş, on like, on beş like yeterli benim için. İlk video için, yani serinin başlangıcı için. Abonelikler de çok önemli. O öldürecek bu beni. Öldüremedi. Abonelikler de çok önemli. O şekilde bakalım ne kadar kupa yapacağız, ne kadar sürede bilemiyorum artık. Nita vuruyor bir tane de. Vurma bana bakayım, neredesin sen içeride? Aa, ötede şeyle fightlıyor, okey. El Primo da kaçıyor. Hepsi kaçıyor bu botların ya. Bu botlar neden böyle? Sen öl bir kanka. Tamam, sen öldün El Primo, gel. Ha, botsun zaten ya. Gelsene şuraya. Öl sen de şöyle ultiyle, okey. Evet, hesabın ilk star drop'unu açalım bakalım ne diyecek. Süper Ender'e geldi. Patlama Süper Ender'de işte bir şeyler ver ki biz de yararlanalım. Tam yukarıdan hızlı bir şekilde altınımızı aldık. Güç puanımızı da aldık. Aşağıda da bin, bin daha aldık. Güzel. Güzel güzel güzel. Hızlısından bir Shelly'yi basabildiğim kadar basacağım. Aksesuarları açtım. Ben biliyorum ne işe yaradığını. yedi seviye oldu. O zaman Nita'yı da basalım. Şöyle basabildiğimiz kadar. Üzerine de Barley'i basalım. Güzel. Hepsi B yedi B yedi altı beş oldu. Güzel. Hızlısından şöyle bir üç beş maç daha atalım. Videoyu bitirelim artık. <laughs> Beklediğimizden daha uzun oldu. Evet. Bakalım hızlısından bir yapalım.
Ya bu arada thumbnail yapan bir arkadaş bana ulaşabilirse dostlar çok harika olabilir. Çünkü ben <laughs> maalesef ki fazla thumbnail yapan yapabilecek birisi değilim. Hani kaliteli thumbnailler yapamıyorum. Yardımcı olacak bir arkadaşımız varsa ulaşabilir Discord'dan bana. Kendisine modluk falan veririm. Dediğim gibi Discord kanalımıza da katılmayı unutmayın. Açacağım zaten bu videonun altına açıklamasına falan koyarım. Şimdi bugün günlerden ayın otuz biri, yarın falan atarım videoyu büyük ihtimal. bir Şubat'ta tam video gelir. Ramazan'a da az kaldı. Bakalım duruma göre Ramazan'da da güzel bir yayınlar falan yapmayı planlıyorum. Süper Ender attı. At işte, gizemli at yani. Süper Ender'de neden bitiriyorsun? Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle bir iki yüz. Bir tane de rastgele verdi. Hiçbir şey vermedi. Çok güzel. Devam devam devam. Tam Barley'i de yükseltelim hızlısından hiç acımadan. Hızlı hızlı başlayalım. Şu gizemli alana kadar oynayayım. Sıfırdan zirveye diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Nita hızlı hızlı öl. Beni hiç uğraştırma bak. Burada da bir tane adam vardı, Brock. Yukarı geleceksin. Aynen okey. One one öldü. Bakalım ilk bölümden üç karakterimizi yaptık. İkinci bölüm kaç karakter gelir bilemiyorum. Zaten bunda video harici oynamam ben bu hesapta. Kendi hesabımda shorts çıkarmaya uğraşıyorum. Kaliteli içerikler üretmeye çalışacağız. Çalışıyoruz. Şöyle emoji atan birisiyim ben. Çok seviyorum emoji atmasını. Maalesef ki sürekli atasım geliyor. Hadi diğeri nerede şimdi? Bu botu da ara dur yani. Sabaha kadar ararız. Umarım yukarıda falandır. Da gelir yani. <laughs> Yukarıda da değilmiş. Çok harika. Şöyle sinirli emojimizi atalım kendisine. Korksun biraz. Kanka neredesin ya? Şaka mısın? Hmm, nerede bu? Allah Allah, burada mısın? Yok, ha, yukarıda ya kanka ya. Poco. <laughs> Ya Rus isimli Poco bot. Bot Poco uğraştırıyor bizi. Maalesef ki şu an şöyle bir serisinden öldü kanka. Zaten videoda on beş dakika oldu yani. Öldü kanka bence de. Bir tane daha verdi gene Süper Ender. Destansı attı bu sefer. Gizemli yap. Helal. Gizemli de yaptı. Çok güzel. Gizemli. Efsanevi atar mı? Atmadı.
Tamam, okey. Aksesuarını da aldık Shelly'nin. Tatlı oldu. Yukarıdan bin para daha açıldı. Bir de güç puanı açıldı. üç maçım kaldı. üç maçı da bitireyim. Şu kutuyu da alalım bakalım kutudan ne verecek. Yani eğer Shorts'u izlemediyseniz biliyorum, bilmiyorsunuzdur. Shorts'tan o kutuyu açtığımda kendi hesabıma yani yüzde bir şans mı diyeyim, binde bir şans mı diyeyim bilemiyorum artık. yüz elmas verdi, ne alaka bilmedim. Çok şanssız bir hesap maalesef benim kendi hesabım. Ama verdi sonuç olarak. Ah daha onu da yanlış attık. Şundan serisinden vuralım ölmeden. Kanka öldüreceksin mi beni ya? Bırak beni. Bırak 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 beni, bırak beni, bırak ha. Aşağı inelim şöyle. Güm güm. Okey, bitti. Sen de böyle kanka. Hiç uğraştırmayın beni. Şöyle bir atsam. Sana şöyle bir otomatik atalım bir iki tane. Kanka beni uğraştırıyorsun ya. Dur, yukarıda Bo var, o gelir o gelene kadar. Bo'yu da vuralım. Güç puanlarımızı da toplayalım. Aa, yukarıda El Primo ile Bo fightlıyor. Kanka hemen serisinden böyle ölün siz. Oğlum öleceğim lan. Tamam, güzel. Oo, gel bakayım Jesse buraya. Gel gel. Ya şu Shelly'nin aksesuarını da değiştirmişler. Çok saçma olmuş cidden. Yani bence süreli olan daha iyiydi. Zaten benim kolum yok, vuramıyorum. <laughs> Neyse, güzel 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 güzel. Gene bir Ender, Süper Ender destansı gizemli. Ver ya abi, efsanevi ver şunu he. İşte bunu bekliyoruz biz. Daha var mı? Daha süper efsanevisi var mı bunun? Ver bakayım ne verdin. Shiba Nita nedir ya? Yapma bunu bana. Ver karakter ver oradan bize ya. Neyse şunu kostümünde koyalım hemen. Güzel durdu. Barley'in de kostümü vardı. Shelly'nin kostümü <laughs> kaldı bir tek. Onu da alabiliriz de neyse şu anlık kalsın. Bir tur daha bastım karaktere. Eşyaları da açtık. Paramız kalmadı artık maalesef ki basamıyoruz. Daha ne ver? <laughs> Neyse orayı keseceğim zaten. Bilmiyorum, belki de kesmem. Bilemedim şimdi. Büyük ihtimalle kesmem ya. Hiç kırpmadan direkt hepsini koyarım ki keyfini yaşayın. Hani hiç kesilmiş bir video olmasın. Çünkü kestiğimde hepsini kesesim geliyor. Çoğu yeri ve video çok az oluyor. Mesela burada bir tane bundan var. Zınk iki bin beş yüz, bir tane daha patlattık, öldürecek beni. Oğlum bu adamlar nasıl bu kadar güçlendi ya? <laughs> Bu kadar güçlü değildi bunlar. Bir anda elli yüz kupaya gelince güçlenmeye başladılar. Kanka sen bir ölsene ya. Şöyle ulti atayım sana da. Hiç yorma beni.
Aha bu da burada. Oo, Shelly beni vurdu ya. Harbiden çok güçlendiler. Neyse neyse sıkıntı yok. Şöyle bir ender, dört ender, süper ender. Patlama ya. Kanka patlama burada. Mücevher falan verdik. Geç onları. Şuradan bir yüz güç puanını alalım. Tam son kutuya bir kaldı. Tam böyle videoda yirmi yirmi bir dakika falan olur gibi. yirmi iki dakika civarı olur gibi herhalde. Güzel, sıkıntı yok. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Discord kanalımıza gelenlere yardımcı olacak, kupa kasarken yardımcı olacak kişilerin hepsine mod veririm. Etkinliklerde de yer alırlar. Çekilişlere de katılırsınız. Yapma bunu bana, öldün. Çok güzel. Tam zamanında geldi ulti. Şurada birazcık pustuk maalesef. Cam basalım. Yukarıda bir tane şey var. Zınk zınk. Tamam güzel. Ama onların içine girme. Onların içinde saklanamazsın. Allah Allah. Bu kişiden de çok korkuyorum. <laughs> Her an her yerden çıkabilir gibisinden. Şöyle kutuları kıralım hızlısından. Ha, bu bayağı sıkıntıymış ya. Baksana. on tane yüklü yani. Kanka ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Dursana. Yaklaşmaz ki bu da bana. Hadi canımın içi yaklaşsana. Yaklaşsana kanka. Yaklaşsana kanka. Öl kanka. Lan ya. Lan ya. <laughs> Neyse neyse neyse. Problem yok, problem yok. Şöyle bir mega kutuyu da açalım. Mega mı deniyor, ne deniyor bilmiyorum. Genelde ben bunda çok şanssızım. Aynen, çok şanssızız belli yani. Hiçbir şey vermeseydin daha iyiydi. Neyse, son olarak şunu da açalım. Gene süper ender çok kötü. Neyse. Evet gençler, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Şöyle beni de ekleyebilirsiniz. İzleyen kişiler ekleyebilir. Yukarıda I D'm var zaten, profilin altında gözüküyor. Bakalım bu hesabı kasacağız. Nereye kadar kasacağız bilemiyorum. Ama bayağı kasacağız yani. Seri devam ettikçe kasarız. Evet gençler. Kabı kapatalım artık. Yapacak bir şey yok. İkinci bölümde görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Esenlikler dilerim. Görüşürüz.